Öyle ne yazdın kızım?
Ütü.
Evet.
Ütülü.
Hı hı.
Ütü. Tül. Akü. Küme.
Bu neydi? Şurası.
Kü.
Bu.
Lü.
Bu.
Tü. Üt.
Üt. Üt.
Ün. Ün.
Ümme ile neyi karıştırma. Hmm, bu üm. Üm. Şimdi ne yazacaksın?
Ün. Ün.
Yaz bakayım.
Ü.
Karbu.
Ü. N. Ün.
Karbu.
Ünlü.
Aferin. Tekrar. Evet, başa kadar gidiyoruz. Biraz boşluklu.
Bu.
Ün neydi?
Lü.
Ne?
Ünlü.
Aferin. Tekrar.
Ünlü. Bazen yapsak bunu noktasını koy. Ünlü.
Aferin. Tekrar. Aferin kızım. Ne yazıyoruz tekrar? Neydi?
Ümit.
Aferin. Tek yazıyoruz hadi.
Ümit.
Evet. Bir tane yaz bakayım. Bravo. Aferin. Devam et. Hadi devam et kızım.